Evet arkadaşlar, EVİDEA mağazasına geldim. Bugün sizin için kısa da olsa bir çekim yapmak istiyorum. Çünkü bayıldım. Biliyorsunuz EVİDEA mağazası her yerde yok. Burada yine böyle porselen takımları var. Çok güzel. Mira bile hayran kaldı bu yaşta.
Bunlara bak, çok tatlı.
<laughs> Mira kalbin gördüğü, kalbin olduğu her şeyi beğeniyor zaten. Değil mi Mira?
Bunlar da çok güzel. Hı hı.
Kalplerin olduğu her şey güzel değil mi? Şöyle ilk defa böyle bir çekim yapıyorum. Umarım güzel çekebilirim.
Bunlar ne ya?
Ara ara keseceğim.
Ha, anne bu ne için biz? Böyle kapanıyor.
Onda sebze pişiriyoruz.
Böyle açılıyor. Böyle kapanıyor.
Aslında böyle bir şeye ihtiyacım var benim.
Bak ama açamıyorum buradan.
Bunların hepsi süzgeç çeşidi.
Bunlar benim alıyorum.
<laughs> Evet, Mira'nın dediği gibi bunlar Mira'nın küçücük, minicik oldukları için bayıldı.
Aldım anne.
Onu koyar mısın yerine Mira? O takım olarak satılıyor. Mira tekli alınabileceğini sanıyor da. Tekli alamıyorsun maalesef Miracığım.
Bunlar da sana.
Düdüklü tencere.
Ha, ben ondan bahsetmiyorum.
Tüm kadınların hastası olduğu favori bölüm.
Ondan.
Fincanlar. Fincanlar gerçekten hepsi birbirinden güzel.
Bu değişik bir fincan. Bu böyle çok güzel.
Mira...
Şu küçükleri çok güzel. Asıl bu çok güzel.
Dur orayı da göstereceğim. Önce şurayı bir çekelim. Bu arada EVİDEA mağazasının e, Tokat'taki mağazası.
Bunlar çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Asıl bu öyle güzel. Bu da öyle.
Evet. Hemen şu yan taraftaki çay bardaklarını da çekelim. Çay bardakları da bu şekilde.
Bundan alsana, çok güzel bu.
Çay bardakları bilmiyorum tekli mi, üçlü mü, altılı mı?
<laughs> Baksana çok güzel anne.
üç yüz T L. Şu da kristal olanı.
Baksana. Baksana. Bayan akıllı.
Hı hı.
Yazıyor üstünde. Bunun üstünde de bayaklı yazıyor.
Mira gel. Mira zaten hepsine bayıldı. Bunlar da çok güzelmiş. Şunlara bayıldım ya. Tanesi altı yüz T L.
Bunlar hiç güzel değil bu pipetler.
Bir de böyle kadeh tarzında
Anne bunlar ne?
kadeh bardaklar var.
Anne bunlar ne? Anne bunlar ne?
Ne Mira?
Bu.
Onlar pipet. Şunların tatlılığına ya. Ama çok ince ya. Bunlar karıştırılırken bile kırılıyor yani. Yani ben en azından benim aldıklarım kırılıyor.
Bana bunlar.
Bunlar da ba- bardak çeşitleri.
Gece uyumadan, gece uyumadan süt içeceğim bunun içinde.
Nedir o Mira? Güzelmiş. Evet, Mira'nın beğendiği bardaklar o üç yüz on, üç yüz yirmi T L.
Anne baksana bu da çok güzel. Bu plastiğe benziyor bu cam. Aa, bunlar da çok güzel anne. Şu kalpliye bak çok güzel. Anne altı göster.
Göstereyim hadi, seni mi kıracağım Miracığım?
Bak.
Mira da bunları beğendi.
Bu çok güzel ama. Bak bu.
Bayıldım. Şurada da yine Türk kahvesi için e, otantik cezveler. Bakır sanırım. Evet, Mira sebzelikleri de çok beğendi. Soğanlık daha doğrusu. Şu da sebzelik olarak kullanılabilir.
Ne ki? Anne.
Efendim Miracığım, bir de şöyle yine cam sürahiler. Demlik mi sürahi mi çözemedim.
Anne gelir misin?
Artık anlayanlar <laughs> anlamıştır.
Hmm, uçar mısın?
Evet, bu limonatalık.
Uçar mısın? İnanılmaz güzel şeyler var.
Üzerindeki resimden neyse limonatalık olduğunu anladım. Çünkü bir an çözemedim.
Anne inanılmaz güzel anne.
Limonatalık mı, sürahi mi, vazo mu? Şu da sanırım üzerindeki zeytinden zeytinyağlık olabilir.
Anne gel.
Mira da bunu beğendi.
Anne.
Bunu benim için al diyor. Renkli olan her şeyin kendisi için tasarlanmış olduğunu <laughs> düşünüyor.
Bak. Bak anne bu küçük benim için. Bak küçük benim.
üç yüz T L'den iki yüz kırk T L'ye düşmüş.
Bak çok küçükler.
Ama çok tatlılar gerçekten. Çok güzeller Mira.
Çok tatlılar anne.
Şu minikleri de Mira da haklı yani.
Bak minicik. Hiçbir şey almadım.
Hey, şunların güzelliğine bak.
Baksana sepete.
Bunlar ne kadar tatlı ya. Fiyatı da tatlıymış. dört yüz altmış T L tanesi. Şöyle bir de kaşıklık var. O kadar çok güzel şey var ki hangisini göster. Şöyle yine tasarlanmış bir köşeyi sizin için çekeyim.
Anne gelir misin?
Şurada da tabaklar var.
Galiba yılbaşı şeyi var. Yılbaşı tarafı. Böyle yılbaşı bir şeyler var. Simitmiş bu.
Şu yeşil kaselere bayıldım. Hem dondurma kabı hem süt başlık, tatlılık olarak kullanabilirsiniz.
Yüzme simiti ama çok küçük. Anne yüzme simiti ama çok küçük.
Pasta tabakları da muhteşem yine.
Anne baksana. Yüzme simiti ama çok küçük.
Bakayım Miracığım. Hmm. Evet Mira. Şunlar da çok tatlı. dört yüz T L'ymiş. Bir de şöyle sabunluklar çıkmış. Yine çok güzel. Hepsine bayıldım.
Mü.
<laughs> Miracığım. Şu renkte moda. Şunlar yine diş fırçalarını koymak için. Bu da çok tatlı. Şarjım da bitiyor. Bu da çok tatlı. Koyduğunuz sabun görünüyor içinde. Mira.
Çeker misin?
O sabunluğun bir de e, şey o fırça kabının bir de sabunluğu varmış. Takım şeklinde yapabiliyorsunuz.
Anne çeker misin?
Mira tutturdu şu aslanı da çek diye. Aslanı da çekelim. Mira'yı kırmayalım.
Aa, çok tatlı işte.
Bu da aslanın yavrusuymuş. Yavrusunu da çekelim. Bir de şöyle minder çeşitleri var yine Evidea'da.
Şu oyuncakları da çeker misin? Anne oyuncakları da çeker misin?
Mira'nın ilgi alanı oyuncak olduğu için tutturmuş oyuncakları da çek diye.
Hmm.
Hadi onun hatırı için oyuncakları da çekeyim.
Hmm. Bak neydi bunun adı? Bu meyvenin, meyvenin sebzenin bunun adı neydi?
Kabak mı? Evet, o bir kabak.
Kabak. Burada Hello Kitty var. Burada tavş, tavşan var. Pati var.
Evet, kabak çok güzelmiş gerçekten. Bayıldım kabağa.
Bir de Hello Kitty'yi verir misin anne?
Tamam.
Hello.
Şurada da kırlentler var, yastıklar. Bunlar da hepsi çok güzel.
Oturacağım.
Masayı beğendin mi Mira?
Beğendim. Beğenmeseydim oturmam.
Burası da televizyon konsollarının olduğu alan. Şu sandalyelere bayıldım. Yine sehpalar da çok güzel. Şu üçlüler çok tatlı. Şunlar da. Üç farklı renk. Bunlar hepsinden güzel tabii ki.